Zeynep'in ilk dalışı. Bu dalışta Zeynep'e Saadettin Hoca eğitim veriyor. Hoca Zeynep'in tüpünü hiç bırakmıyor. Kontrol tamamen hocanın inisiyatifinde. Bense tepeden mümkün olduğunca gözlemlemeye çalışıyorum. Hoca zaman zaman Zeynep'e beni işaret ediyor. yirmi dakika kadar sonra Zeynep'in dalışı tamamlandı. Şimdi Zeynep de aldı. Eminim çok eğlenmiştir. Sıra bende. Bakalım bir de Datça'nın su altını görelim. <laughs> Paletleri giyip birazdan dalacağım bakalım. Her şey yolunda. Yosunların üzerinde dolaşan balıkları görüyoruz. Yavaşça ilerlemeye devam.
Çizgili bir balık. Denizlerimizi işgal eden balıklardan birisi. Meşhur aslan balığı. Sırtındaki dikenler oldukça zehirli. Zaman zaman valsalva yaparak kulaklarımı eşitliyorum. Minik, biçimsiz bir deniz yıldızı. Bir pina. Dev deniz kabuklusu. Bunları sökmek veya toplamak yasak. Halikarnas balıkçısı kitaplarında bunlardan bolca bahseder. Bodrum'da bunlardan çokça görmüştüm. Bir ağaç dalında yuvalanmış aslan balıkları. Saadettin Hoca'yı takip ediyoruz. Kayanın altında yuvalanmış aslan balıkları. Suda sebebini bilmediğim bir bulanıklık var.
Aa, mağaraya geldik.
Vay, mağaraya bak.
Evet ya. <laughs> Çok teşekkürler.
Vay be.
Burası benim odam. Öğlenleri uyuduğum yer.
Vallahi. Ya şu katmanlara bak.
Şuraya şuna bakayım ya. Ay, şu şeye baksana.
Ya
Bak bak bak.
biraz ürkütücü vallahi, değil mi?
Evet ya. Çok güzel.
Bu arada hocamız bizi mağaraya getirdi. Sürpriz yaptı.
Güzel. Mağaraya dışarıdan bakınca tabaka Nasıl bir sıkışmama bakar mısın şöyle?
Evet ya. Kemer gibi sıkışmış.
Aynen. Aşındırmış son dalgalar.
Evet.